Evet, ikinci sure.
Kalem suresi.
Diğer dizilişte de genelde altmış sekizinci sırada galiba değil mi? altmış sekiz diye bir tire yapmışsınız.
Onu boş ver. O bizi burada ilgilendirmiyor.
Tamam.
İniş sırasıyla ikinci sure.
İkinci sure. Peki başlayayım mı hocam?
Bir dakika. Şimdi bakın, birinci sure neydi? İlk kelimesi neydi?
Alak suresi. Oku.
Oku. Okumakla başladı ama okumak bir emir ve temel ibadetti. Emirle verdi onu. Burada yaz diye emir yok. Çünkü herkes okumakla mükelleftir. Okumak farz-ı ayındır. Kim okumak farz-ı kifayettir diyorsa yalan söylüyor. Bir biçimde okumak, asgari Kur'an'ı okumak farz-ı ayındır.
Net bir emir bu.
Aksini söyleyenler bühtan içindedirler. Kur'an'a aykırı konuşuyorlar. Kur'an'a iftiradır. Okumak da farz-ı ayındır ama okumak deyince gidip profesör olacaksın diye bir şey yok. O farz-ı kifayedir. Ama en azından Kur'an okumak farz-ı ayındır. Ve anladığın dilde okuyacaksın. Öbürü Kur'an okumak değildir.
Evet.
Heh, şimdi herkes okuyacak. Ama herkes yazmakla mükellef değil. Bak o işte farz-ı kifayedir.
Evet.
Onun için kalemi ve yazdıklarını yüceltirken Cenab-ı Vacib-ül Vücud bunu emir şeklinde vermiyor. Üktüp diye demiyor mesela. Orada ikra dedi, oku. Burada da üktüp derdi, demedi. Ne dedi? Teşvik edici, tahrik edici, yani özendirici bir ifade kullandı. Şanını yüceltti fakat emir vermedi çünkü Kur'an gerçekçi bir kitaptır. Emir verse ne olacak o zaman? Yaşar Nuri de yazacak, Nilay da yazacak, kameraman arkadaş da yazacak, bu kameraman arkadaş da yazacak, girişte bizi karşılayıp paltolarımızı alan arkadaş, herkes, Cenab-ı Hak böyle bir şey yapar mı?
Evet. Tüm ehli olan olmayan herkes bilgi üretecek.
Ha, onlar okuyacak. Ama yazanlar muayyen insanlar olacak.
Yazmak ehil olana e, atfedilmiş.
Evet, yani o, o seçime bırakılmıştır. Ama yüceltilerek, tazim edilerek özendirilmişiz ona. Şimdi bakın nasıl başlıyor burada. İşte Kur'an budur.
Evet. Rahman ve Rahim.
Bakın iniş sırasıyla takip ettiğiniz mi neler? Şimdi önce herkes için farz olan, ibadet olan okumayı getirdi.
Hı hı. İlk emir.
Tabir caizse okuyun, içinizi doldurun dedi. Sonra da yazın. Bu ikinci sure. Hı hı. Üçüncü surede ayağa kalk görev yap diyecek. Kum fenzir.
Evet.
Okuyup donanmadan, yazıp tefekkür üretmeden ayağa kalkarsan ne olursun?
Valla bir kere
Ha ne olursun biliyor musun? İşte İslam dünyasında olanlar gibi.
evet.
Ne olursun? El-Kaide olursun, işte IŞİD olursun, o olursun, bu, bunlar olursun. Öyle cihat demekle senin sıktığın kurşunlar cihat olmaz. Cihat, bu mantık takip edilerek, Allah'ın muradı istikametinde bu silsile takip edilerek yapılan iştir cihat. Var mı bunu yapan?
Maalesef hocam.
Bunu yapan var mı? Peki, şimdi oku bakalım.
Tamam.
Daha söylenecek çok şey var da.
Peki hocam başlayalım. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Nun. Yemin olsun kaleme ve yazanların satır satır yazdıklarına.
Nun, e, huruf-u mukatta'dandır ve Nun iki şeyin sembolüdür. Bir, hokkanın.
Mürekkep galiba değil mi hocam?
Evet. Bir de Yunus Aleyhisselam'ın karnına girdiği söylenen ki o da sembolik bir şeydir. Ee, balığın sembolüdür. Nitekim Enbiya suresinde Hazreti Yunus'u Zennun, Nun'un sahibi diye anacaktır.
Hı.
Onu da söyleyelim. Nun. Evet.
Evet.
Vel kalemi ve ma yesturun.
Yemin olsun kaleme ve yazanların satır satır yazdıklarına.
Ha. Şimdi kaleme yemin etti. Vel kalemi ve ma yestur demedi. Çoğul kullandı. Yani kalemin yazdığına yemin etmiyor. Kaleme yemin ediyor. Şu kelama bakar mısınız? Kalem kendi başına bir şey yazamaz. Onun için satır satır yazma işini kalemi kullananlara yükledi. Çoğul. Yesturun, satır satır yazarlar. Kaleme ve onunla satır satır yazanlara yemin olsun. Umarım ben de yetmiş kitabı insanlığın önüne koymuş bir insan olarak buraya ben de girerim inşallah.
İnşallah hocam.
Evet.
Ki sen cin tasallutuna uğramış değilsin Rabbinin nimeti sayesinde.
Ma ente bi mecnun, cümlenin normal gramatik kalıbı bu. Araya bir mutarıza cümle koymuş. Ma ente bi nimeti rabbike. Sadece Rabbinin nimeti sayesinde bir cin çarpmış, deli, mecnun falan değilsin. Öyle diyorlar ya peygamber. Bunlar ne diyor ya bunlar? Cinler buna öğretiyor. Şair, kahin falan. Onlara reddiye getiriyor. Bir daha oku.
Ki sen cin tasallutuna uğramış değilsin Rabbinin nimeti sayesinde. Senin için kesintisiz bir ödül var. Devam edeyim mi hocam?
Bir dakika. Şimdi ben tabii bunları burada yazıp ederken kendime de buradan bir eğitim payı çıkarıyorum.
Tekamül nihayetsizdir.
Evet.
Yani demin yetmiş kitap yazdım dedim. Sade Türkçeleri bunlar. Buna on on beşe yakında yabancı dilleri ekleyeceksin. Tamam da bu ne ifade ediyor? Bu ne ifade ediyor biliyor musun? Ben senden kırk kat daha bilgiye muhtaç ve açım.
Doğru hocam. Bildikçe, öğrendikçe.
Bunun tersini düşünenler hüsrana uğrarlar.
Doğru söylüyorsunuz.
Onlar okudukları kitaplardan hiçbir şey anlamamışlar demektir. Ben şu kadar okudum ettim falan girdim de ben artık falan. Bir laf bir zamanlar dolaştırırlardı birine de sataşmak için. Üstad okumaz, yazar. Ne yazar? Hezeyan yazar. Üstad okumaz, yazar. Heze, hezeyan yazar. Okumadan yazılır mı? Allah'ın kanununa aykırı işte demin söyledik. Önce okuyacaksın sonra yazacaksın. Okumadan yazma olur mu? Evet.
Senin için kesintisiz bir ödül var. Ve
Ben şimdi son üç aydır Erich Fromm'u okuyorum.
evet.
Erich Fromm'un bazı kitaplarını okumuştum. Değişik vesilelerle bir yerde atıf yapılmıştır bilmem nedir veya Erich Fromm ekolünden birinin kitabını okumuşum mesela Rıza Areste İranlı. Mevlana ile ilgili bir kitabı var. O Erich Fromm ekolünden o vesileyle Fromm'u okumuştum. Ama şimdi bende bir fikir uyandı. Erich Fromm bu yüzyılın en muhteşem düşünürlerinden biri. Belki bir numaralısı. Ben bu adamı satır satır okumam lazım. Şimdi üç aydır onu okuyorum. Maalesef bazı tercümeler perişan.
Evet, tercüme bazen çok sıkıntı olabiliyor hocam, haklısınız.
Şimdi ben de eksik olan özgün metinleri, İngilizcelerini getirtiyorum. Çok daha keyifli olacak. İngilizcesi de o kadar güzel ki kendi Alman asıllı ama fevkalade güzel, fevkalade rahat bir İngilizce.
Evet.
Belki onunla ruh diyalogumuz var diye bana öyle geliyor.
Belki de hocam.
Bazı yazarlar vardır ki çıldırtır sizi. Hasta eder, okuyamazsınız. Şimdi bazen bir bakıyorum, bir girmişim, altmış sayfa okumuşum bir oturuşta. Hiç. Ama kapattığım zaman içimin o bilgi açlığımın doyduğunu hissediyorum onu. Bu olmadan neyi yazacaksın? Yani ben bir düşünce adamıyım. Şimdi Erich Fromm'u okumadan insan, toplum, hatta evren, insanın özellikle psikolojik yapısı, psikanaliz gerçeği ki Kur'an'la meşgul olduğumuza göre bunların hepsi orada var. Nasıl ben anlayacağım bunları? Nasıl değerlendireceğim? Öyle ayeti okuyup arkasından iki tane uydurma hadis okumakla Kur'an okunmuş olmaz. Kur'an'ı Evren ve insan kitabının bütün ayetleriyle irtibatlandıracaksın. Üç kitaptan biri Kur'an. Evren kitabı. Evren kitabını geçen gün yazdım. Kim okuyor bu yüzyılda? Her yüzyılda bu üç kitabı en iyi okuyan birileri gelir. Kim okuyor bu yüzyılda evren kitabını en iyi? Hiç kimse itiraz etmez. Stephen Hawking.
Evet.
El yok, ayak yok yirmi bir yaşından beri. Dil yok. Hiçbir şey yok. Bir gözleri var, bir de beyni var. Başka bir şey yok. otuz beş kilo bir adam zaten. Ama işte o beyne kainatı Cenab-ı Hak getirmiş, koymuş, saklamış oraya. O orada onu okuyor, bize açıyor. Mucize gibi bir adam. Elbette ki bu yüzyılda Kur'an kitabının da en iyi okuyanı vardır. İnsan kitabının da en iyi okuyanı vardır. Net konuşamam ama büyük ihtimalle bu yüzyılda insan kitabını en iyi okuyan da Erich Fromm'dur. Çünkü her okuduğum eserinde bu fikrim kuvvetleniyor. Şimdi sen bu kıratta bir adamı okumadan Kur'an'ı nasıl anlayacaksın?
Evet.
Adam diyor ki ben besmelesiz kitap okumam. Senin kurban olmuş basın başın besmeleye. Besmele kim, sen kim ya? Şu söylediğine bakarsan senin besmelenin B'sinden nasibin yok. Zibil herif, sen okuyasın diye Erich Fromm veya Hawking kitaplarının başına besmele mi yazacaktı? Ya böyle saçmalık olur mu? Bu gerizekalılığa bakar mısın? Böyle diyen bir yığın adamı YÖK denen facia kurum kuruldu ve genelgeyle bunların hepsini ilahiyat fakültelerinde profesör yaptı. Adam dört defa doktora imtihanına girmiş. Beni kabul edin de doktora yapayım diye. Doktora yapmadan ilim adamı olunur mu? Bunun ilk belgesi budur. Dört defa girmiş. Hatta benimle. Ne, ne mahsur var bunda? Geri dönmüş. Çünkü yabancı dil bilmiyor. Yabancı dil bilmiyor adam. Nasıl sen araştırma yapın? Nasıl doktora yapın? Nasıl tez hazırlayıp? Nasıl olacak bu iş? Dört defa girmiş, doktoraya kabul imtihanını verememiş. Sonra bir gün geldi, bir kağıt verdiler ona. İhsan Doğramacı YÖK'ü bir genelge çıkarmış. Şu kadar zaman filan okullarda öğretmenlik yapanlara doktoraya eşdeğerlik verilir. Önce onu eşdeğer diye yutturdular. Sonra eşdeğeri de çıkardılar oradan. Oldu bunlar doktor. Doktor olunca arkasından doçent, arkasından da profesör.
Profesör.
Ben o doktorayı hazırlamak için dört sene uğraştım.
Evet.
İki batı dili, üç doğu dili bilen bir adam.
Kolaylaştırdılar biraz galiba hocam ilim adamı olmayı.
Şimdi böyle bir iş var mı ya?
İlim adamlarının önünü açtılar, kolaylaştırdılar biraz.
Şimdi adam besmelesiz kitap diyor. O zaman Hawking bir delik kuruş etmez bu mantığa göre.
Evet.
Fromm bir delik kuruş etmez.
Anladın mı? Bu kafa. Ve bu diyor ki ben cennete gideceğim. Eric, Erich Fromm'la Hawking cehenneme gidecek.
Evet.
Şimdi YÖK. Teşekkür ederim YÖK'e. Bizi böyle kelimeler kullanmaktan koruyor diyeceğim burada. Kelimeler geliyor ağzımın ucuna ama söylemeyeceğim tabii. Anlayan anlar. Evet.
Peki devam edeyim mi hocam?
Gider de görürsün. Şu kadarını söyleyeyim. Evet.
Tamam.
Demek ki Rabbinin nimeti sayesinde evet.
Senin için kesintisiz bir ödül var.
Hı.